Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni gelen itemlere bakacağız. Admin gene eklemiş. Hemen bakalım ne gelmiş. Uf, çok güzeller ya. Keşke alabilsem arkadaşlar ama maalesef. Bir dakika. Arkadaşlar tilki keti ikide, köpek keti üçte, puk tek boynuzu beşte. Ve bunlar bir önceki güncellemelerde gelmişti. Ama şu an onlar düşük seviyedeler, iyi olmuş. Yani değer kaybedeceklerdi. Ama bir ihtimal çıkabilir. Başka şeylere geçelim. Hmm, yani bu güzel aslında. Saçını beğendim. Kulakları da tatlış. Tamam. Bununla şey var demişlerdi. Melodi vardı. Ama yok. Neyse. Sıkıntı değil. Almadığım eşya var mı ona bakacağım arkadaşlar. Yoksa eğer alacağım. Bak bunlardan bende yoktu mesela. Bunları alalım. Kıyafet çok güzel. Hmm, bir tane şemsiye alırım ben. Bunu almama gerek yok aslında. Bunu alacağım. Güzel. Çok tatlış. Aslında ben sarı rengini seviyorum. O zaman da sarı şemsiye alalım. Yani sarı şemsiye alalım. Şimdi başka bir şeylere bakalım. Ne var? Ne gelmiş? Şeker tek boynuzu gelmiş. Gene geldi. Bakalım başka alabileceğim bir şey. Şunların ikisini alsam mı acaba ya? Kararsız kaldım. Ya şu saçı beğendim. Bir dakika. Arkasında melodi mi var? Aa, bunun arkasında kuyruk var. Çantasındaki tavşan sallanıyor.
Bu da çok güzel de. Bunda havuç var bir de bak. Bunda havuç var. Ama bunlarda melodi... Bunun arkasında bunda havuç da vardı. Ama saçı pek de güzel değil yani. Bunun saçı güzel aslında. Bakın bunun kulakları hafif bir sallanıyor. Karar veririm ben. Bence bunlar çok tatlı, alın. Ben alamıyorum. <laughs> Alamıyorum tabii ki. Hmm, şu gelen melodi kıyafetlerini ben aldım. Ve admin onları iyi ki ucuza getirmiş. Çünkü çok tatlı. Gelin beraber deneyelim. Çantası mı vardı bir de? Aynen. Saç değiştireyim de gözüksün bari. Hı. Böyle. İyi ki getirmiş ya. Çok güzel oldu. Şimdi bir tane petime de giydireyim. Şuna giydireceğim. Hı. Bence buna da yakıştı. Evet, biz böyleyiz. Bence güzeliz. Ya arkadaşlar ben alacağım ya. Almaya karar verdim. İnşallah elmasım bitmez. Hala karar <laughs> veremiyorum. Alsam mı ya? Aldım gittim. Ay, inşallah elmasım düşmez ya. Çok düşmesin lütfen. Oh, çok düşmedi, tamam. İçimiz rahat. Şimdi onu da deneyelim.
Wow. <gasps> Çok yakıştı. Kulaklıkla beraber çok yakıştı. Yakıştı. Kulaklıkla çok yakıştı. Bence çok tatlı oldu hatta. Keşke pet de alabilseydim. Neyse artık takasla alırım arkadaşlar yani. Takasla alırız. Sıkıntı değil. Ama tilki kiti ile köpek kitinin şans seviyesini düşürdüğü için güzel olmuş bence. Kuromi var, köpek kiti var. Bence çok güzel. Şemsiyeye bakalım şimdi. Şemsiye acaba uçuyor muydu? Ha. Şemsiyenin bir özelliği yok galiba. Tamam. Ay saçı çok güzel. Örgülü örgülü. Evet arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.